Evet hanımlar, iyi akşamlar. Selamünaleyküm önce. Bugün sizinle beraber çilek oyası yapacağız. Hanımlar şimdi hemen tığımızı ipimize alalım, sabitleyelim. Eşarbımız benim kırmızı, şöyle göstereyim, beyaz. Ben kırmızıyı yaptım, birleştirdim. Bir tane de şöyle göstereyim. Beyaz çilek yaptım. Şimdi sizinle beraber şu arayı yapalım ilk önce. Sonra da çileğimizi yapalım. Hanımlar arası 3 tane şöyle sıralı dağ yapacağız. Gördüğünüz gibi. Ben 2 tanesini yaptım. Üçüncüsünü de sizle beraber yapalım. Bir tane zincirimizi çektik. Örümcek yapıyoruz hemen. Örümceğimizin hemen başına bir tane de zincir yapalım. Tığımıza 2 tane ip aldık ve 1, 2, 3 tane boşluk bırakıp hemen 1, 2 boşluk bırakıp üçüncüye sabitleyelim. İlk önce 2, sonra 2, sonra 2. Bir tane gördüğünüz gibi daha oldu. Bunun başına 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Buraya kapatalım. Bir tane küçük pimpirik oluştu. Şu araya da sık iğne dolacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.sinde buradaki boşluğa dibine batıyoruz. 3 tane dağımız oldu. Şimdi hemen çileğimize bakalım. Bir tane zincir çekiyoruz. Ardından örümcek yapalım. Örümceğin başına zincir çekmeyi unutmayalım. Hanımlar serum halka kullanacağız yine. Serum halkamızı tığımıza sabitledik. Şu şekilde giriş yaptık. Bir tane sık iğnesiyle yaptık. Tekrar bir tane sık iğnesi. 1, 2 tane zincir çektik. Tığımıza bir tane aldık. Hemen Serum halkamızın içine giriş yapıyoruz. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. Bunu kat kat yapacağız. Mesela bu birinci ayağı, ikinci ayağını da tekrar bu şekilde ilk önce 1, sonra 2, sonra 2. Ardından tığımıza 2 tane ip doladık. Yuvamıza girdik. İlk önce 2, pardon hanımlar. İlk önce 2, sonra 2, sonra 2. Kaç tane oldu? Buradaki zincirle beraber 4 tane oldu. Şimdi beşincisine 3 tane tığımıza ip doladık. Hemen serum halkamızın içine giriyoruz. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. Bugün bu tığ beni 2, 2 ve 2. Şimdi başına 1, 2, 3 tane zincir çektik. Aradan giriyoruz ve kapatıyoruz. Sonra küçük bir pıtırcık oluştu. Şimdi bu boşluğumuzu sık iğnesiyle kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, altıncısında hemen halkamızın içine giriyoruz. Hanımlar şu şekilde oldu. Şöyle. Şimdi bunu burada bırakıyoruz. Bu şekilde. Ben bir tane çilek yapmıştım beyazdan. Şimdi beraber çileğimizi de yapalım. Beyaz ipimizi alıyoruz. Tığımızı sabitleyelim. Bir zincir. Şimdi hanımlar çileğimizin şu orta kısmını yapıyoruz. Onun için 10 tane zincir çekeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane. İlk başladığımız yere sabitleyelim. Gördüğünüz gibi hanımlar burada bir tane küçük bir yuvamız oldu. Şuradaki ipi parmağımızın altıyla beraber götüreceğiz. İlk önce 1, 2, 3 tane zincir çektik. Tığımıza ipimizi aldık. Bu yuvamızın içine giriş yapıyoruz. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. Gördüğünüz gibi hanımlar 2 tane trabzanımız oldu ve biz buraya 8 tane trabzan yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'i de yaptık. Şimdi hanımlar şu şekli alıyor. Şimdi buraya 1, 2, 3 tane zincir çektik. Tığımıza ipimizi de aldık. Buraya bir giriş yapıyoruz. İlk önce bir, sonra bir, sonra bir. Burada yaptığımız işlemin aynısını tekrar burada yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi hanımlar burada yaptığımız gibi 3 tane zincir çektik. Şurada gördüğünüz gibi ilk başladığımız trabzanın arasına giriş yapıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Şu şekli alacaktır. İki tarafında da yuva var ve şuralar şuralar dolu. Şimdi hanımlar 3 tane zincir çektik. Hemen başladığımız yerin dibine giriş yapıyoruz. Şöyle küçük bir yuva oluyor. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektik. Hemen öbür yaptığımız trabzanın başına batıyoruz. Gördüğünüz gibi 2 tane, 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Boşluğumuza giriş yapıyoruz. 3 tane zincir yapıyoruz. Boşluğumuza giriş yaptık. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4 tane oldu. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Boşluğumuza girdik. 1, 2, 3 tane zincir. Boşluğumuza girdi. 1, 2, 3 ve boşluğumuza girdik. Şimdi tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Şimdi hanımlar 3 tane zincir çektik. Şurada görüyorsunuz bu 3 tane zincire batmıyoruz. Buradaki Şöyle başına battık ve üst üste zincir oluyor şu boşlukta. Şimdi tekrar 1, 2, 3 tane zincir yanına hemen battık. Tekrar 1, 2, 3 tane, 1, 2, 3 boş zincir. Hemen yuvaya girdik. 1, 2, 3 boşluk, hemen dibindeki yuvaya giriyoruz. Burada yaptığımız işlemin aynısını tekrar bu tarafta yapıyoruz. Şimdi tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 tane yuva bu tarafta olacak. 7 tane de yuva. Şu ortadaki zinciri görüyorsunuz hanımlar. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Şu ortadaki zincire batmıyoruz. Hemen şuradakine giriş yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir. Buradaki boşluğa giriyoruz. 3 tane zincir. Buradaki boşluğa giriyoruz. 3 tane zincir. Buradaki boşluğa giriyoruz. 3 tane zincir. Buradaki boşluğa girdik hanımlar. Bunun etrafını biz bu şekilde böyle dönerek çileğimizi tamamlayacağız. Ama çok dikkat etmemiz gereken bir yer var. Şuradaki 3 tane zincire geldiğimizde oraya batmıyoruz. Eğer oraya batarsak zincirimiz artar. Yani çileğimiz çok büyük olur, artar ve çilek görünümünü almaz. 1, 2, 3 tane zincir. Hemen görüyorsunuz buraya değil de buradaki boşluğumuza girdik. 1, 2, 3. Boşluğa 1, 2, 3. Boşluğa 3 zincir ve boşluğa. 3 zincir, boşluğa. Yine aynı yere geldik hanımlar. 3 tane zincir. Şurada gördüğünüz gibi zincirler üst üste gelecek ve şuraya giriş yapıyoruz. Yavaş yavaş şu şekil yuvarlak olmaya başlayacak. 1, 2, 3 tane zincirimiz ve boşluğa giriyoruz.
Sen nasıl uçsun oradan? Altında bir Koyduğumu kesmişik ya. Bayağı <laughs> en iyisi odur. He.
1, 2, 3 tane zincir boşluğumuza giriyoruz.
Yaşamı da onda öyle şey kullanmıyor. Da kullanmalı.
1, 2, 3 tane zincir boşluğa giriyoruz.
Yani kaldırıp da gitti. En güzel
Tekrar gördüğünüz gibi hemen köşeye geldik. Burada 3 tane zincirimizi çekiyoruz
ne?
ve şu tarafa doğru giriş yapıyoruz. Yavaş yavaş şu şekli alacak çileğimiz. 1, 2, 3 tane zincir, şuraya giriş. 3 tane zincir, hemen yanına giriyoruz. 1, 2, 3.
Normal yakı at.
1, 2, 3. Şuraya girdik. Evet hanımlar, tekrar gördüğünüz gibi bu köşemize geldik. Burada 3 tane zincir çekiyoruz. Diğer bir boşluğumuza batıyoruz. Üstüne batmıyoruz. Gördüğünüz gibi şekilleniyor.
Tamam üstüne normal yakı değil. Önceden şey yapılırsa yine bir taşviyesi atsaydı ne bileyim ben.
1, 2, 3 tane boşluk. 1, 2, 3 tane zincir, boşluğumuza giriş yapıyoruz. Ben yanlış yere giriş yaptım. Geri çıkardım ve 3 tane zincir çekip bu tarafına giriş yapıyorum. Yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. 1, 2, 3. Çok basit görünse de biraz uğraştırıyor hanımlar. Çünkü çok dikkat etmeniz gereken bir şey.
Şeklini değiştiriyor.
1, 2, 3.
Olmasın. Yani
1, 2, 3.
canından sağlığı kıymetli değil yani hiçbir şey. Allah.
1, 2, 3.
Yani sen de bizi gibi uzan.
1, 2, 3. İnşallah yanlış yere. Evet, tekrar yanlış yere girmişim. Tekrar geri çıktım. 3 tane zincir çekiyorum.
Doğru.
Hemen buraya değil de ikinci bir yuvaya giriyoruz.
Görüm işte ben arıyorum burada şey bilmiyorum.
İşte buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Yani şey
Dikkat etmezsek ne olur?
ağrım olur, gözümde şeyim olur.
Çileğimiz yanlış olur.
Ofiste güzel saat 10'u kururam.
1, 2,
Bir de saat 12'ye kururam. Bir saat içine vurup yatıram anasını satayım. 2 saat time yok.
1, 3. Hemen kontrol etmek istiyorum.
Tabii canım da ne Bir saat senin bir şey mi olacak cehennem olsun.
1, 2, 3.
Yani 2 saat iyi yattım mı ondan sonra bakıram daha da o kadar da etkilemir, kalkıram.
Yani şeyin gözümün ağrısını da He.
1, 2, 3.
Yani her zaman değil, olduğu zaman da öyle yapıyor. Biliyor musun? Candan bir bekliyor da.
1, 2, 3.
Götürem yani.
Bakalım.
Ne şey?
Köşemize yaklaşıyoruz.
Altında battaniye serdiler.
1, 2, 3 tane zincir çektik. Hanımlar, köşemize dikkat ediyoruz. 3. Şimdi ben size göstermek istiyorum. Çileğimiz işte yavaş yavaş şekil almaya başlıyor. 1, 2, 3.
Bundan da yani ön tarafını kullanıyorum.
1, 2, 3.
Arkadaş tarafı da kullanıyorum.
Şimdi tekrar köşemize bakalım. Şöyle elimizle düzeltelim.
Şimdi daha deyirəm da qalxdım, qalxdım, qalxmadım sonra deyim cəhənnəm olsun. <laughs> Heç olmaz ki. Ya Allah elə. He? Vallahi bu bir şey yapamadım.
Çok dikkat etmemiz gereken bir yer. Şu an ben bile görmekte zorlanıyorum köşeyi. Tekrar çıkarmak istiyorum ve tekrar yeniden bakmak istiyorum.
Kapıyı kapatırdım, baktım
Evet hanımlar, tam köşedeyim. Ve şuraya giriş yaptım. Sadece köşelere dikkat etseniz tamamdır. Yoksa bir artma olursa çileğiniz kendini göstermez. Şimdi tekrar
İkiyle başladı. Sordular, ben baktım dört
bakmak istiyorum. Böyle de tutup bakabilirsiniz. 1, 2, 3 tane. Tekrar şuraya, yanlış yerden girdim. İşte 1, 2, 3. Tekrar şuraya 1, 2, 3. İşte hanımlar, köşe kendini yavaş yavaş belli etmeye başlıyor. Elimde çevire çevire yaptım. 1, 2, 3. Buraya 1, 2, 3. Tekrar köşeye atlıyoruz. 1, 2, 3.
İşte hanımlar, gördüğünüz gibi şu an çileğimiz hazır. Hemen başına bir tane zincir çekip koparıyoruz. Gördüğünüz gibi çileğimiz şu an hazır durumda. Hemen bunu da sabitlemesini göstermek istiyorum ben size. Hanımlar, görmüştünüz. Bu tarafa yapmıştık. Ben şimdi size tekrar anlatmak istiyorum. Şuraya iki tane zincir çekip tığımıza bir ip alıp buraya bir direk yaptık. Hemen ardından aynı işlemleri yapa yapa en sonuna geldiğimizde tığımıza 3 tane ip dolayıp buraya uzun yaptık. Başına 3 zincir çektik ve buraya sık iğne dolup yuvamıza giriş yaptık. Şimdi hemen çileğimizi birleştirelim. Şimdi bu ipi buradan bir almak istiyorum ben. Şimdi hanımlar, çileğimizi bu şekilde, yani fark etmiyor. Bu tarafı da aynı, bu tarafı da aynı. Kendinize gelecek şekilde şöyle üstten, köşeden giriyoruz hemen.
Sen bu arada kamerayı başlatır.
Şöyle
Sen bassan fotoğrafını çek.
giriş yaptık. Oradan aldıktan sonra buraya halkamızın içine bir sık iğnesiyle birleştiriyoruz. Ve tekrar çileğimizin en alt boğazının en alt kısmından çıkarıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi buradan da aldık. Tekrar halkamızın içine sık iğne ile birleştirdik. Tekrar köşeden şuradan giriş yapıyoruz. Bu göz kararıyla olan bir şey hanımlar. Gözünüze bakacaksınız. Çilek şeklini alacak. İşte şu şekilde. Bu bir tanesi küçük, ortadaki uzun, diğer bu taraftaki de kısa olacak. Hanımlar, yuvamıza giriş yaptık ve birleştirdik. Şimdi buradaki işlemin aynısını tekrar bu tarafa yapacağız. 2 tane zincir çektik. Tığımıza bir ip aldık. Yuvamıza giriş yaptık. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrar aynı işlem. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. Sonra tığımıza 2 tane ip aldık. Yuvamıza giriyoruz. İlk önce 2, sonra 2, sonra 2. Şu an 4 tane. Son 5.'yi yapıyoruz. Tığımıza 2 tane ip alıyoruz. Yuvamıza girdik. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Sonra tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektik.
Şuradaki boşluğumuza girip küçük bir tane pıtırcık yaptık. Şuraya sık iğnesi dolacağız. Birini dolmuştum. 2, 3, 4, 5, 6, 7.sini hemen serum halkamızın içine girdik ve birleştirdik hanımlar. Bir tane de sık iğnesi yapıyoruz. Tekrar bir tane zincir çektik. Bir tane örümcek yapıyoruz. Sonra örneğimizi bu şekilde tutup 1, 2, 3 boşluk bırakıp dördüncü yuvamıza sabitledik hanımlar. İşte bu şekilde. Şimdi hanımlar burada gördüğünüz gibi ben bir tane daha anlatmak istiyorum. Bir tane zincir çektik. Bir tane örümceğimizi yapıyoruz. Tığımıza iki tane ip aldık. 1, 2, 2 boşluk bırakıp üçüncüsüne giriş yapıyoruz. Başına 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Buraya bir tane pimpirik yaptık ve şuraya da sık iğne doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. aşağıdaki boşluğumuza girdik. Evet hanımlar, şimdi gördüğünüz gibi çileklerimiz hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Arası da 3 tane sıra dağlarımız var. Şimdi bu ara boşluğa şurada bakın 1, 2, 3 tane dağ olduğu için ortadakine pıtırcık yapacağız hemen. Kırmızı ipimizi aldık. Tığımıza bir zincirle sabitledik hanımlar. Ortadakini alıyoruz. Şurada bir pıtırcık yapmıştık. Yuvamıza giriş yapıyoruz. Sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Yuvamıza girdik. Bir tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvamıza girdik. 2 tane şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü 1, 2, 3, 4, 5.
Dördüncü, 1, 2, 3, 4, 5. zincirimiz ve son pıtırcığımız. İşte hanımlar şöyle 5 tane yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi kopardık. Tekrar göstermek istiyorum ben örneğimizi. Evet hanımlar, şu şekilde.
Ben bir orada mesaj attım.
İşte bu şekilde çileklerimiz 3 tane arası var. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde hanımlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.